Fazla acıkıyorlar ama baby goat. He, kaçmak istiyor. Beyinlerini hızlandırıyorlar ama şey de oluyor. Hey, bir dakika. Allah'ım ya. Hem görüşleri daha iyi oluyor, düşünceleri daha hızlı oluyor. Beyinlerini güçlendiriyorlar. Günlük. Ve yapınca da seviniyorlar, mutlu oluyorlar. Bunlar neyse, bak az önce yaptı. O da yaptı. Gördün mü? Neyse, cloth istiyor. Bizim bir yerden cloth almamız lazım. Var yemez nerede? Kimse yok. Visitors. Oh. Aa, Falcon'ın karısı geldi. Falcon'ın karısı. Falcon. Bak hiç söylemiyorsun. Ayıp ya. Bir de bir de yayınımızı izliyor. İnsan söyler benim eşim var der, bir şey var der ya. Ömrümde böyle bir şey görmedim ya. Allah Allah. Söylesene oğlum. Wife diyor. Bak Sherry Casey. Bakalım. Hanımın nerede? Heh. Aa, hanımı yaralı. What the hell? Whole body. Aç aç kadıncağız, aç aç. İnanamıyorum. Ailesi değil de Casey Falcon'ın hanımı e, bu grupla dolaşıyormuş. Bence hanımını yanımıza alalım bence. New Lovers. Al on iki gün kalmaya gelen adam Ambrosia'ya aşık oldu. İnanmıyorum. Amcam sen kalsana bizde. Aa, aşık oldu. Bir dakika dur. Casey guest. Bunu kesinlikle şey yapmaya çalışalım. Force recruit. Uh, you can also force them to stay. The relationship damage will with this faction will be much higher though. Ya hadi ya. Bunu kesin almamız lazım abi. Casey'yi bir doyursanıza. Ne yapıyor bu? Moving. Nereye gidiyorsun? Birisi yardım etsin. Nereye gidiyorsun? Yemek yesene. Ha, claiming bed. Bedava, hepsi bedava, al. Kadıncağız ölecek ya. Ya yemek verin. Combat supplier. Guest says nothing to eat. Silver, some silver or rations. E var yemek.
Ya hadi ya ne olur. Sabah olsun da konuşsunlar, şey olsun. Elektrik hala yetmiyor mu? Wow, yetmiyor hakikaten. Bu, bu bunu bile yapmışlar. Sabah yeteri kadar dolduramıyoruz mu? Burada hiç şey de yok değil mi ya? Bir tane nehir olsa nehirden elektrik üretebiliyorsun. Colonists un left unburied. Aa! Beşin bedenini alıp masaya koyup yemişler. Ee, nasıl ya? Beşin bedeni burada ya, iskelet ya. <laughs> Aa evet, ceset takıntısı olduydu. <laughs> Psikopat Zorkun. İnanamıyorum. Etlere bak. Oğlum nasıl nothing to eat? Husband? Ha, husband ya, tamam doğru. Hadi ama. Birisi yardım etsin ya. Help. Bunları da kimse yapmıyor. Sleep accelerator. Hospital bed. <laughs> Bir dakika. O oldu. Autocannon turret. Precision rifling. Bak sniper yapıyorsun onda. Niye yapamıyoruz? Multi-analyzer. Oh. Nerede multi-analyzer? Allah Allah. Put some food on sale or give the guests some silver. Hı. E tamam. Var işte. Bak. Burada. Tam uyanınca görecek onu. Peki. Heh, Fadime ile Owl bak nasıl hızlı yapıyor, gördün mü? Hızlı hızlı multi-analyzer yapıyorlar. Çok uzun sürecek çünkü, bak görüyor musun? Öf. Of of of. Bir de bize cloth lazım bol bol. Cloth alamaz mıyız ya? Var yemez bir şunları bir konuşsa ya. Hiç yok mu cloth? Component var. Alalım bence. Al abi. Ee, medicine alalım. Of, bin mi? Veremem.
Smoke shell. Ha, auto pistol dandik. Dandik. Okay. Charge rifle. Öf. Dun, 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 dun. Kitten öldü. Niye öldü acaba? Aa, birisi yumruk atmış. Kim yumruk attı lan? <laughs> Grandfather Lokum, Grandmother Bennington. Casey. Oğlum Falcon ya. Senin hanımın... Oğlum Falcon'ın hanımı yumruk atmış ya. Manyak mısın oğlum? Hanımına sahip çık. Gitti burada bayılıyor sağda solda. Yardım edin. Rescue. Ar Uuu. Oha bir dakika. Ne yapalım? Rescue yapalım dur. Yavaş yürüyorsun. <laughs> Amcam iki ay rozetini kaldırdın mı? Yo. İki ay rozeti. Ama sen abone değilsin ki. Abone misin? Bilmiyorum. Ben bilmem. Bakayım. Hayır, abone değilsin şu anda ondan. O abone olduğun zamanlarda oluyor. Aynen aynen. Ay kediyi kestiler. Kediyi kestiler. Kedi eti şu. Cat meat. No. Kediyi kestiler. Oh my gosh. What is happening? <laughs> Amcam kaç, kendine mukayyet ol. Kitten kaç çocuğum. Bunlar kedi kesiyor. İnsan yiyoruz, kedi yiyoruz. Bu ne oğlum ya? Bıktım. Her şeyi yedik. Bu arada construct eden yok mu bir? Allah'ın kulu yok mu burada ya? Mining yapan var. Plant cut. Burada bu kadar cloth var ya. Gelin oğlum. Hüsamettin. Casey.
<laughs> Sen elli iki yaşındasın diyorsun. Ya Carrie. Hain Twitch. Exhaustion. Kim o be? Zorkun. Amcam yatın uyuyun ya. Permanent gunshot injury. Beyninde. Tabi. Heh, aferin. Koy koy. Oğlum tek tek koyma. Hepsini getir ya. Bak bunların hepsinin yapılması lazım mesela. Ee, böyle. Çok alanımız var ya herhalde. Mesela grow olan üçüncü sırada mı? Peki niye mine ve plant katı bitiremiyor musun? Bir de cooking var. Tam Falcon cooking yapmasın. Böyle yap. Her şeyi de Falcon'dan bekliyoruz ha. Bak kendilerini nasıl hızlandırıyorlar gördün mü? E, elektrik var ya burada. Geçiş mi yok? Var bayağı. Gayet iyi. Falcon'ı alın şuradan ya. Bence biraz daha biriktirebiliriz diyeceğim de. Herkes nasıl kullanıyor gördün mü? Elektrik çekiyorlar bak. Sonra dolmak zorunda oluyor işte. Bir tane kaldı, bir de şu. Şu kaldı. Yaptılar onu da. yirmi dört saatte bir charge'lanıyor. Visitors, yay! Otele geliyorlar. Tiplere bak. Den den den. Aa, ben bir şeye bakacağım. Bir dakika, alt tab. Ee, bu. Bir dakika. Okey. Oğlum inşa etsinler ya şuraları. Güzel olsun artık. Kimse yapmıyor. Yapın lan. Çalışın. Construct en önemli şey.
Çünkü malımız var, inşaat etmiyorlar. Aferin ya, bu kadar basit. De bu. Ha, Dryad çıkmış. Clover Dryad. Aferin, daha yeni çıktı bu. Sıfır saatlik daha. Bir saat bile olmadı. Aferin. Bu bize savaşlarda yardımcı olacak. Güçlü de yola buna. Güçlü de yola. <laughs> Ha dur. Bir dakika, Rodriguez. Bunlardan iyi olanlar varsa alalım. Artistic. Construction. Lewis Melee. Cooking. Construction. Plants ve Animal. Ya bunu bunu yap, yapsak ya. Bak doktor var abi. Tamam, doktorla bunu alıyoruz, tamam mı? Bu full zamanlı şeyci olacak. yetmiş yedi yaşında. yetmiş yedi yaşında. Tamam. Bu full zamanlı e, bahçıvan olacak. Bu da full zamanlı doktor olacak. Doktor ve bahçıvan yaparız bunu. Hanımın nerede? Bilmiyorum. Bulalım. Burada. Aa niye? Aa konuş diyor lan. Falcon git hanımına konuş. Never do social. What? Bir dakika. En iyi social kimde? Var yemez. Gel abi. Trade. De trade diyor. Aa. Ne oldu lan? Niye uyuyorsun? Aa. Bir dakika, bizim dinimize gelmesi gereken biri var mı? Hüsamettin. Beni delirtme Hüsamettin. Neredesin? Gördüm seni. Geleceksin. Bizim dinimize gireceksin Hüsamettin. Oldu mu? altmış sekiz güzel. Tamam devam. Bu kadını istemiyorum ben artık diyor. <laughs> Aa elli bir yaşında ne olacak canım? Allah Allah. Hayır. elli bir yaşında senin hanımın. Masterwork. Oo, yaptık işte. Steel Hospital Bed, Masterwork. Bu var ya kaç para ediyor biliyor musun? Kaç para ediyor bu biliyor musun? Of yani. Çeliğimiz az kaldı ya. Ama dresser olmaz ya hospital bed'in içinde. Bir dakika, buna şey lazım. Ee, research yapacağız. Elektriğimiz iyi artık değil mi? Tamam. Elektriğimiz çok güzel. Research yapacağız. Multi-Analyzer'dan sonra Vitals Monitor gelecek. Aynen. Kalbi malbi atıyor medium, onlara bakacağız. Tamam.
Tamam. Oh, shields. Aa, ne kadar güzel. Wearable shield gear. Wow. Ne? Low shield pack. Aa, ne kadar güzel. Beni nirkek yap. Aa, nasıl yapacağız onu? Ne oluyor? Okey, güzel. Bulk good shader, tamam. Bunlardan bir şeyler alalım. Var yemez. Amcam. Bu dev, dur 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 gitmeden önce şunu yap bir önce. Heh. Kedi satabiliyoruz. Oo. Guinea pig. Yak. Tamam. Biz ne alalım biliyor musun? Ee, ne alalım bunlardan? Component alalım. Ama bir şey satalım da para gelsin. Bunları sat. Camel hide. Ha, kesmiştik ya. Human leather kalsın. Bak para kazanıyoruz üstüne. Ee, bak biraz steel alabiliriz. bin iki yüz steel. Karşılığında bir şey satalım. Abi bira kalmadı mı? Ha, bira şeyin içinde değil ki. Oğlum bunlar ne kadar çok para ediyor. Ömer Balonu, teşekkürler takip için. Hoş geldin. Bir dakika, ben bunları satıyorum. Para gelecek çünkü. Güzel. Güzel. Tamam. üç yüz para harcayacağız ama çok çok zenginleyeceğiz. Bak şimdi. Bak. Of. Gördün mü? Neler neler geldi. Tabii. Keşke şunları satabilsek ya. Research bench. Tamam, artık artık hastanemiz de var. Bunlar ne? Cloth yok mu? Aa, nasıl biter ya? Ya yok mu hiç hakikaten? Vardı ya. Bitti mi hepsi? Bize katılsınlar. Aa, bir dakika dur. Bir dakika bir dakika. Birisi konuşsun şununla. Rapunzel.
Gel. Konuş bakayım. Wow. Bira satabiliyoruz. Mind Screw. Iı, pin. Aa, evet. Bir tane din var ya, sürekli böyle acı çekmeyi seven bir din var. Din özelliği var. Böyle beynine şey sokuyorsun böyle. Mind Screw. Wow. Sürekli acı veriyor böyle sana. İnanılmaz bir şey. Çok kötü ya. Senin case iyice manyak. Falcon, sen nasıl tanıştın, evlendin bununla ya? Böyle bir şey olabilir mi abi? Yakıştıramadım. Manyak kadın. <laughs> Bu karı beni keser. Keser tabii. Dinine baksak ya bir ne biçim dini var. Bizim dinimizden lan. Bir dakika ya. Bizim dinimizden. Creepy Breathing Tortured Artist. Wow. Night Owl. Ama bize katılsa ya bu ya. Hadi abi ya. Combat Supplier. Çok et var. Uuu, Devil's Strand'lere bak. Bizim adam çıplak şu an. Çünkü şeyi kalmadı. Evet, tişört kalmadı şeyde. Bir dakika. Ee, button down shirt. on tane yap ya. Her şeyden yapın. Tek, bir tek şeyden yapmayın. Devil's Strand'den yapmayın. Ondan Duster yapacağım ben. Aynen. Bizim deriler olacaktı o. Derileri atmayalım artık da. Aa, insan derisi vardı. Plain leather var. Bir de insan derisi var. Tamam. Tamam, yapsınlar. Var mı yapacak biri? Tailor. Fadime'nin var ya, research'ı manyak oldu. on beş oldu, on beş. Roja. Aa, dibimizde mi? Nerede be? Ha, yok. Nasıl ya? Bu ne? Quest geldi. Camp loot. You can loot everything from the camp. Has sent us a message. Apparently, tribes people based in a nearby camp have been raiding their caravans. The camp is controlled by Nino Kinship. He's asking you to destroy the camp, which means eliminating all enemies. beş kişi var diyor. Bu nasıl bir şey?
Uh, <clears throat> in the user's mind, the user presses the device over the eyes, where it links to the brain directly and restructures. Uh, wow. Aman tanrım. Merhaba, ben bu oyunu yeni aldım. on beş saate yakın modsuz oynadım. Bu Royalty ve Ideology modlarından ve Steam'deki diğer modlardan yeni... Oh, kendi gözüme parmağımı soktum. Ee, haberim oldu. İlk oynayışımda düz modsuz mu oynasam yoksa sıfırdan modlarla beraber mi beraber tekrar mı başlasam? Abi ne yap biliyor musun? O iki D L C'yi de al. D L C'lerle beraber ilk önce modsuz oyna. İlk önce böyle bir oynamaya başla. Ama kuralın da ne olsun biliyor musun? Oyunda böyle mantıksız bir şey gördüğünde onu çözme amaçlı mod indir. Hani bir şey gördün. Ya keşke şu şöyle değil de böyle olsa desen dediğin bir şey için mod indir mesela. Ee, örnek olarak da şey yap. Ünlem işareti Rimworld Mods yaz bizim chatimize. O modlardan e, beğendiklerini düşünebilirsin. Bak şey yapabilirsin. Aklında bulundurabilirsin. Aynen. Bak yazdı Falcon. O, o linke tıkla işte. O şu an benim sahip olduğum, aktifleştirdiğim modlar, tamam mı Ömer? Benim şu anki aktif modlarım orada. Öyle anlayabilirsin. Oradan oku işte bak, sıradan o, o mod listesinden bak. Ee, ve algıla hani ben neleri yapmışım, neleri açmışım. Hangi modlar ne yapıyor, orada hepsi yazıyor. Böylece inceleyebilirsin. Ne bu? Pave tile. Ha, burası şey işçisiydi değil mi? Dur. Plate yapalım. Burası demir işçisi yeri. Böyle. Demirci, evet. Böyle. Böyle. Şöyle açık bırakmak istiyorum ama açık havada yaptık diye sinir olurlar sonra. Aa hayır, buldum. Buldum buldum, tamam. Sinir olmazlar herhalde. Bir dakika. Şöyle kapat. Ondan sonra şöyle. Sonra kolumlarla kapatacağız ya bir de. Böyle. Şöyle. Şöyle.
Açık havada çalıştığımız için mutsuzuz falan, yavaş çalışıyoruz diyorlar ya, onu demesinler diye uğraşıyorum da. Bir deneyelim, olmazsa hallederiz. Peki Royalty ve Ideology'yi satın alıp tekrar tekrar sıfırdan mı başlayayım yoksa şu anki on beş saat civarı oynadığım? Sen bilirsin, hiç fark etmez. Sans dur da ben ben cevaplayayım oğlum, bana soruyor adam. Sans. Relax. Sakin.